Vay canına, tam bir hayalperestsin. Benim de sizi yenmek için bir fikrim var. Bunun için kağıda ihtiyacım olacak. Ağzınızla origami, hiç böyle bir şey gördünüz mü? Vay canına. Geriye sadece boyamak kaldı. Çok iyi ya. Kendime yeterince güvenlik sağladım ve şimdi çizmeye başlayabilirim. Ne zaman nereye gitti? Acele etmem gerekiyor. Zaman doldu. Eserlerinizi gösterin. Bir saniye, biraz kaldı. Bu muz mu? Kesinlikle kaykay değil. Ben de çok uğraştım ya. Ne? Jace, bayağı hapşırdın mı? Hayır, bu korkunç. Vay canına, bu müthiş. Teşekkürler. Karar verildi. Kazanan Bella. Yaşasın, çok sevindim. Ödülünü al. Vay canına, çok havalı. Kayma izin verecek misin? Ellerini çek, o benim. Yolculuk zamanı. Dur, kaskını tak. Bol şans. Aa, ben nasıl kayacağımı bilmiyorum. Ups, umarım Bella'ya bir şey